Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Çin bıldırcınlarına bakacağız. Ee, neredeyse hepsi yumurtaya başladı. Havaların biraz düzelmesiyle. Bayağı bir yumurtamız birikti. Şöyle bu maviler daha tam başlamadı. Ama diğerlerinin hepsi başladı gördüğünüz gibi. Klasik bıldırcınlarımız. Şöyle gösterebilirsem. Evet. Bayağı bir yumurtaları birikti. Ondan sonra aşağı kata geçelim. Gördüğünüz gibi bunlar ilk bıldırcınlarım benim. Çin bıldırcınlarım. Gördüğünüz gibi yumurtaları bayağı bir çoğaldı. Bunlar en son çıkan yavrularımdı. Bunlar da başladı yumurtaya. En son çıkan yavrular. Bunlar ilk yavrularım. İlk aldığım yavrulardı. Bunlar da başladı tekrardan. Ondan sonra bu benim ilk aldığım erkek arkadaşlar. Bunun yanına dişisini ben, üsttekilerin yavrusu bu. Buradakilerin yavrusu dişi olan. Sonradan ekledim bunu yanına. Bunlar da yumurtaya başladı. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde üç katta yumurtaya başladı. Yumurtalarımız birikiyor. Şöyle göstereyim. Burada da bir adet dişimiz var. Ayrı koydum bunu. Yerim kalmadı. Kırma bir dişi. Gördüğünüz gibi. Beyaz ve klasik kırması. Beyaz çin bıldırcını ve klasik çin bıldırcını kırması var. Bu da yumurtaya başladı. Bunun yumurtalarını aldım içeriden. Ayrıyetten yanında şöyle bir bölümümüz var. Bu ikisi de dişi arkadaşlar. Bunu ayırmıştım. Bunu çünkü diğer dişi biraz hırpalamış kafasını. Mavi bu şekilde burada üstte duruyordu. Bu çin bıldırcınlarımızın yanında duruyordu o da. Burada büyük ihtimalle dişiyle e, dişiler arası yer kavgası gibi bir şey oldu. Diğerinin kafasını hırpalamış. Onu ayırdım burada. Ona bakım yapıyoruz burada. Düzeltince tekrar geri koyacağız ve kontrol edeceğiz. Bakalım tekrar kavga var mı? Burada yine bir tane bıldırcınımız var. Şunun renginin güzelliğine bakar mısınız? Bu da her zamanki gibi yumurtaya devam ediyor. Bu ikisi dişi arkadaşlar. Bu ikisi dişi ayrı. Ondan sonra buradaki kırmamız dişi. Bu da ayrı. Herkes e, herkeste erkek fazlalığı olur. Ben de dişi fazlalığı var üç tane. Yani bizim nasibimize böyle oldu. Yavrulardan çoğu dişi çıktı. Güzel bir şey aslında. Genelde erkekler fazla olur. Bizim dişimiz üç tane fazla şu an dışarıda gördüğünüz gibi. Bunlar bir artı bir hepsi. Bir dişi bir erkek. Kafesteki çin bıldırcını kafesimizdeki hayvanların hepsi bir erkek bir dişi. Ben bu şekilde bakıyorum. Karma bakmıyorum. Bir dişi bir erkek olarak bakıyorum arkadaşlar. Pek kırmıyorum hayvanları yani birbiriyle çok kalabalık bakıp. Böyle daha kaliteli oluyor. Daha çok döl oranı daha çok oluyor bu şekilde. Bir erkek bir dişi baktığımızda.
Bu şekilde özen gösteriyoruz. Gördüğünüz gibi yumurtalar durumda hepsi. Dişilerimiz fazla. Onlara da yeni çıkan yavrulardan erkek ayarlayacağız inşallah. İsteyen olursa da İzmir içi dışarıya gönderim yapmıyorum. Sahiplendiririm. Hem çin bıldırcını yumurtası, döllü yumurta, kuluçkalık yumurta, hem de ana çin bıldırcınlarından sahiplendireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an üç çift yumurtlayan ana çin bıldırcınım var. Üçü de yumurtada. İsteyen olursa İzmir içi sahiplendiririm. Bana İnstagram veya Facebook adreslerimden ulaşabilir, mesaj atabilirsiniz. İnşallah bu mavilerimiz de başlayacak. Bunların da yavru, bunların da yavrusunu çoğaltacağız. Anaç isteyen olan arkadaşlar veya kuluçkalık yumurta isteyen arkadaşlar bana ulaşabilir. Bunlar da bakım kafeslerimiz. Gördüğünüz gibi kafasının arkasında biraz yara vardı. Oraya kantaron yağı sürerek tedavi ettik. Yani şu kafes yetmiyor artık arkadaşlar. Çiftimiz çok. Gördüğünüz gibi dört katlı kafesimiz bu. Dördü de dolu bu kafesin. Artık yetmemeye başladı. Yani bundan bir dört tane daha olsa, dört katlı kafes daha olsa gerçekten iyi olacak. Açıkçası yapmaya da üşeniyorum. Bayağı bir zor <laughs> kafes. iki üç günde yaptım ben bunu. Ya gayet orijinal bir kafes ama gerçekten el emeği gerektiriyor. El emeği gerektiren bir kafes. Çok güzel. Belki bir tane daha yapabilirim. Bilmiyorum, bakacağız duruma göre. Bayağı bir çiftimiz çok şu an. İsteyen olursa bu klasiklerden sahiplendiriyorum. Şöyle uzaktan da bir çekim alayım size arkadaşlar. Çin bıldırcınlarımız. Çin bıldırcınları çok az yer arkadaşlar. Çok az yer. Az dışkısı olur. Çok koku yapmaz. Normal bıldırcınlar gibi değil. Bakımı kolaydır. Muhabbet kuşu kafesinde bile bakabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Rahat rahat sığarlar ve yaşarlar. Yani evin içinde bile besleyebilirsiniz. Çok güzel hayvanlardır. Ötüşü çok güzel. Ötüşlerine de hastayım bunların. Bakalım yaz sezonu geliyor. Bunlar yumurtlaya başladı. Bunların da yumurtalarını koyacağız kuluçka makinemize. Bunlardan da çıkartacağız. Devam edeceğiz. Yavrularını büyüteceğiz inşallah. Havalar biraz daha ısındı mı yukarıdaki mavilerim de başlar yumurtaya. Onları da çoğaltacağız. Bu da kırma olan arkadaşlar. Biraz çok heyecanlı. Çok alışık değil insana.
Şu an dediğim gibi maviler dışında hepsi yumurtaya başladı. Onlar da yakında başlar. Şurada fazlalık yumurtalarımız var. Bunları ben haşlayıp civcivlerime vereceğim. Gerçekten güzel bir protein kaynağı yumurta biliyorsunuz. Haşlayıp civcivlere vereceğim onları. İsteyen olursa yardımcı olurum arkadaşlar. Çok güzel hayvanlar. Renkleri çok güzel. Bunlar da arkadaşlar erkek ağzına alır yemi, dişi onun ağzından alır. Böyle bir aşk var aralarında. Erkek ilk ağzında tutar, dişi onun ağzından yer. Erkek sonradan yer. İlk önce dişisini doyurur, kendisi sonra yer. Böyle de güzel bakıyorlar. Gurka çok yatkın hayvanlar. Gurka çok yatarlar. üç dört defa gurka yattı benimkiler. Şimdi yaz geliyor, havalar ısınıyor. Tekrardan gurka yatmaya başlarlar. Gurka yattığında erkeği yanından ayırın. Eğer besliyorsanız. Çünkü rahatsız ediyor çiftleşmek için, kaldırıyor. Gurka yattığı gibi erkeği ayırın. Sonra tekrar geri koyarsınız. Bunlar benim ilk göz ağrılarım. İlk aldığım hayvanlar. Yavruyken almıştım. Bunlar kendi büyüttüğüm anaçlar. Yavrudan. Bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.